Üç derin nefes kuralı. Hadi birlikte nefes alıyoruz. Burundan nefes al yavaşça. Çok hızlı aldın. Ve daha yavaş nefes ver. Hızlı nefes veriyorsun. Şimdi biraz daha yavaş nefes al. Daha yavaş nefes ver. Ve üçüncü kez bir nefes daha al. Tut nefesini, tut, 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 tut. Yavaşça nefes ver. Evet, bu çalışmayı yavaş nefes alıp yavaş nefes vererek günde 5-10 kere uygula. Şimdi bak bakalım, 3 nefes aldık birlikte. Zihnin sakinleşti mi ya da sustu mu? Yorumlara yaz. Harika bir nefes kampımız var arkadaşlar. 0548 872 0090 WhatsApp'tan mesaj atın, ekibimiz kamp bilgisini göndersin.